Şükrü Çetin Antalya'dan. Alo.
Alo.
Şükrü Bey.
Evet.
Buyurun alalım sorunuzu.
Buyurun Şükrü Bey, dinliyorum ben sizi.
Bu, efendim ben bir Musa Bey'e bir şey soracaktım.
Buyurun Şükrü Bey.
Ee, bende performans sorunu var, performans.
Geçmiş olsun öncelikle.
Şimdi ben kalp damarla bunun alakası var mı bunun?
Yaşınız kaç? Var, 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 var. Yaşınız kaç?
Ha, varsa işte bana ne tavsiye eder? Ben şimdi bana ginseng kullanıyorum.
Tamam, iyi yapıyorsunuz.
Evet, tamam. Ne işte başka ne? Sertleşmiyor.
Tamam. Yaş kaç sizin?
yetmiş yaşındayım.
Niye güldünüz?
Ee, hanım da var yanımda. <laughs> Kızıyor hanım da. Onun için.
Ama siz şu anda siz şu anda e, pek çok kimseye e, tercüman oluyorsunuz.
Evet. Hı. Öyle oluyor tabii.
Pek çok kimsenin derdine tercüman oluyorsunuz. Bu bir medeni...
Ya ben hukuk fakültesi mezunuyum.
Öyle mi?
Sayın doktorum.
Tamam. Sayın avukatım.
Cahil bir adam değilim.
Estağfurullah sayın avukatım. Peki siz, siz hukukçu, ben doktor, memleketi aydınlatalım inşallah.
Hı.
Ee,
Evet işte onun için diyorum ya, bu parmak ginseng bana, ben üç aydır altı aydır kullanıyorum.
tamam. Başka başka hangi bitkilerden istifade edeceğinizi de söyleyeceğim size. Tamam.
Ha, tamam.
Peki.
Tamam.
Ee, başka bir rahatsızlığınız var mı? Şekerdir, ta...
Hiç mi şeker hastalığından dolayı oldu bu ya. Şeker hastalığı çıktı benden nesiyse.
Ha, şeker kaç senedir var?
Şeker de var.
Ee, yeni daha bir sene oldu. Ben daha önce şeker şey diyordum. Cigaralı kullanıyordum. <laughs> Ben kullanıyordum.
Evet.
Şeker düşük oluyordu. Hiç bilmiyordum.
Peki. Şeker çıktı bu sene yani, öyle mi?
Yani bir senedir çıktı yani. Bir senedir var.
Peki şeker hapı başladılar mı, şeker hapı?
Şimdi bir hap kullanıyorum aç karnına iki tane birden.
Tamam. Tamam. Peki. Tansiyon yok. Başka problem yok.
Yok yok, tansiyon mansiyon yok.
Peki. Ee, geçmiş olsun ee, Şükrü Bey.
Teşekkür ederim Musa Bey, teşekkür ederim.
Ben sizin için gerekli olan şeyleri şu anda ekrandan söyleyeceğim. Ee, telefonunuzu kapatıp bizi dinlemeye devam edebilirsiniz.
Evet efendim.
Evet.
Peki. Şimdi e, Şükrü Bey, ben tekrar hem teşekkür ediyorum hem de bu bir medeni cesarettir. Tebrik ediyorum. E, bunun bir sağlık sorunu olduğunu kabul etmek gerekir öncelikle.
Evet. Bir sorun var yani, neticede yok demek e, gerçekleri değiştirmiyor.
Yani şu ifade, şu ifade, şu ifade e, çok yanlış bir ifade genel anlamda. Yani sadece cinsel performans sorunu olarak değil. Yaş yetmiş, iş bitmiş derler. Hayır. Yaş yetmiş, iş bitmemiş olmasıdır önemli olan. Çünkü seksen yaşında baba olan insanlar var. Bunlar uzakta değil, bu coğrafyada yaşıyorlar. seksen yaşında ben evleneceğim diyen insanlar var.
Yani yaratılış fıtratımıza göre zaten bu, bu noktada insanların böyle bir eksikliğe düşmemeleri gerekiyor sağlık açısından.
Evet. Ve erkekler için de bu kim ne derse desin çok önemli bir konu.
Evet.
Yani çok önemli bir konu. Şimdi e, Şükrü Bey çözümsüz bir konu değil.
Çözümsüz bir konu mu?
Şükrü Bey Panax ginseng bitkisini duymuş ve istifade etmeye başlamış. Panax ginseng bitkisiyle ilgili şurada şimdi vakit daraldı, tek tek çalışmaları okumayacağım. Öyle enteresan çalışmalar var ki cinsel performans problemi yaşayan erkeklerin tamamında Panax ginseng ile yapılan desteklerle e, cinsel performansta ciddi iyileşmeler olduğu görülmüştür.
Şimdi kendisi de kullanıyor ama belki de yine telefon irtibat kurarsa önemli ve evet,
Ne zaman başladı? Süre önemli. Süre önemli. Bak kullanacak mesela. Medium kök ekstresi, lepidium kök ekstresi, alıç ekstresi, çökerten meyve ekstresi, mabet, mabet ağacı yani ginkgo biloba
ekstresi.
ekstresi ayrıca Şükrü Bey'in istifade etmesi gereken bitkilerdir. Bunlarla güzel bir karışımdan istifade ederse kendileri cinsel performansında çok ciddi bir toparlanma muhakkak olacaktır diyorum.
O zaman e, olumlu bir sonuç mutlaka alacaktır. Biraz zamana ihtiyaç var. E, ifade ettiği şeker hastalığı var.
Tabii kesinlikle.
O da bir etken bu noktada.
Kesinlikle. Ha bu, bu söylediğim bitkilerin şeker hastalığında da ekstra faydası olacak zaten.